Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirerek tüm olarak işaretlediğinizde yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum bütün videolardan da haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümde Reyyan marka desenli bir yazma var. Çok güzel bir oya anlatım yapacağım inşallah sizlere. Çok beğendiğim, çok şirin bir model hanımlar. Öncelikle şöyle yazmamın içerisinde bulunan iplerle oyamı kombinledim. Hemen sizlere hızlıca şöyle numaralarını vermek istiyorum iplerimin. Şöyle güzel bir turuncu rengi ipim var hanımlar. Altın Başak marka 47 numara. Hardal sarısı bir ipim var. O da Altın Başak hanımlar, 50 numara. Yavru ağzı, daha doğrusu nar çiçeği diyelim. Nar çiçeği bir ipim var hanımlar. Leylak marka, numarası yok. Etiketinde de bu şekilde nar çiçeği yazıyor. Şöyle koyu bir yeşil hanımlar. Aslında petrol mavisi gibi çıkıyor ekranda ama şöyle çok koyu güzel bir zümrüt yeşil tonlarında bir rengi var. Çizmeli marka 892 ve kırmızı ile bordo arası bir rengim var hanımlar. O da çizmeli marka 463 ve oyamın çimeni için kullandığım ipim de hanımlar Altın Başak 434 numara. Genelde zaten ortak olarak bu renk kullanılır. Tığım 22.05'tir. Her zaman şöyle net bir şekilde göstermeye çalışayım. 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum. Sizleri bekletmeden hemen modeli göstermek istiyorum. Çok tatlı bir model. Sevgili arkadaşım Gamze'nin Renkli Dünyası hanımlar. Instagram sayfasının ismi bu şekilde. Gamze'nin Renkli Dünyası'nın tasarlamış olduğu çok cici, çok tatlı bir model. Yazmalarınızı hanımlar çiçek bahçesine çevirecek tatlılıkta bir oya modeli. Şöyle hanımlar, tığ battılardan da bahsetmek istiyorum. Yazmamın kenarını bu şekilde hanımlar çok sık olmayacak şekilde iki zincirle tığlamaya çalıştım. Bu şekilde tığlama uygundur. Dilerseniz çok seyrek olmayacak şekilde 3 zincirle de tığlama yapabilirsiniz. Şöyle ben ipim dolandı, düzelteyim. Şöyle hanımlar, modelimiz bu. Hemen yapımına geçelim. Hazırlığımı yapıp geliyorum müsaadenizle.
Şöyle hanımlar, elime ipimi sardım, tığımda sabitledim. Tığınızda ipinizi sabitledikten sonra herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Bakın hanımlar, bu şekilde bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İpimi tığıma 3 kere doladım. Arada 1, 2, 3 tığ battı atlıyorum. 4. tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde hanımlar bakın 5 kere de çıkararak dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. İlkini 9, ikincisini hanımlar 8 zincirle şöyle iki tane yuva oluşturuyoruz. Dolgumun kalan kısmına sık iğneler yapacağım. Şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne yaptım. 7. sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tekrar şöyle bakın hanımlar. Aynı tığ battının içerisine de şuradaki sık iğnenin dibine batıyorum. Oraya battığımız zaman daha düzgün duruyor. Dilerseniz aynı tığ battının içerisine de batırabilirsiniz. 8 zincirimi bu şekilde sık iğne ile birleştirdim. Bakın burada hanımlar, bir zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Burada iki zincir çekince hanımlar potluk oluşturuyordu. Ben burada bir zincir çektim o yüzden. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 1, 2, 3 kere doladım ipimi tığıma. Arada 1, 2, 3 tığ battı atlıyorum. 4. tığ battıdan giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım ve dolgumun şu kalan kısmına sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sizler isterseniz 7 tane de yapabilirsiniz. Ben 6 tane yeterli geldi bana. 7. sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Şöyle hemen bakın. Aynı tığ battıda hanımlar sık iğnemin dibinden batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya bir sık iğne yaparak bu şekilde hanımlar hem çimenimi hem de çiçeklerimin yuvasını oluşturuyorum. Yazmamızın dört kenarı boyunca hanımlar bu şekilde ilerliyoruz. Dilerseniz köşe kısımlarına geldiğiniz zaman şu aralarda hanımlar iki tane tığ battı bırakarak köşeleri biraz daha sıklaştırabilirsiniz. Ama bu şekilde ilerlerseniz de hiçbir problem yaşamazsınız. Çimenlerimiz bu şekildeydi. Şimdi çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. Sıradaki rengim hardal sarısı. İpimi elime sardım. Bakın hanımlar, kısa ipimi uzun ipimin üzerinden doladım ve bir zincir çekerek tığımda sabitliyorum. Bakın hanımlar, burada yaptığımız iki tane dalımız var. Şöyle yazmamın ters tarafına çeviriyorum. İlkine hanımlar şöyle bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İkinci yuvama şöyle bir sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Tığıma ipimi iki kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. 2, 2, 2 olacak şekilde birinci dolgumu yapıyorum. Tığıma iki kere doladım. Yuvadan girdim. 2, 2, 2. Tığıma iki kere doladım. Yuvadan girdim. 2, 2, 2. 3 tane dolgumu yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma iki kere doladım. Tekrar aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2, 2. Tığıma iki kere doladım. Aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2, 2. Tığıma iki kere doladım. İpimi aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde 3. dolgumu da tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. İkinci yaprağımı da tamamladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma iki kere doluyorum. Aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2, 2. Tığıma iki kere doladım. İpimi aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2, 2. 2 kere doladım ipimi tığıma, aynı yuvadan giriş yaptım. 2, 2, 2. 3 tane dolgumu tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum hanımlar. Bakın burada başlangıç kısmında ipimizi sabitlediğim sık iğnemiz var. Şu ipi hanımlar şöyle arkaya alın. Şöyle bakın, arkaya alın ipinizi.
3 zinciri hemen hanımlar şöyle sık iğnenizin şöyle ipiniz önünüze düşmesin. Çünkü yaktığımız zaman ip arkada kalsın diye bunu yapıyoruz. Şöyle 3 zincirimi çektim ve hemen dibinden sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar 3 tane dolgumuzu, 3 tane çiçeğimizi de tamamladık. Pardon, özür dilerim. 3 tane yaprağımızı tamamladık. Bakın burada minik bir örümcek yapıyorum. Bu bizim bağlantı örümceğimiz. Burada yaptığım 8 zincirli yuvaya şöyle bir sık iğne ile sabitledim örümceğimi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğne ile kapattım. 5 zincirli 3 tane de pimpirik yapıyoruz buraya. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Çiçeğimiz de bu şekilde oluşuyor hanımlar. Şimdi iplerimizi temizleme kısmına geldi. Başta hanımlar bakın bu düğümü, en başlangıç kısmındaki bu şekilde düğümü dediğim gibi yaparsanız hanımlar şöyle sık iğneniz arkada kalacak ve artık ipinizi kestiğiniz zaman da ön tarafa düşmeyecek hanımlar. Bu şekilde yaparsanız oyalarınız daha düzgün görünür. Aslında ben çakmak kullanmayı ekran önünde çok sevmiyorum ama sizler için hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın şunu da hemen temizleyelim. Şöyle çok uzun olmayacak şekilde kesiyorum iplerimi ben. Şöyle hemen şunu da yaktım. Bakın. Şimdi bu örümceğin hanımlar, bakın örümceği yaptık. Küçük bir örümceğimiz var önde. Şu önde kalan kanadını bakın hanımlar kesiyorum. Şöyle ayırıyorum. Bu bize kolaylık olsun diye yaptığımız pratik bir yöntem hanımlar. Tekrar kesip yakmayalım. Tekrar başlangıç olmasın diye şöyle bir pratik yöntemle hanımlar biraz daha zamandan tasarruf edebilirsiniz. Bunu da hanımlar bakın yakın mesafe kestim. Yakıyorum. Burada kalan artık ipim var. Onu da şöyle kestim. Biraz makas ve çakmakla uğraşması gereken bir model ama gerçekten yapmaya değecek şirinlikte çok tatlı bir model hanımlar. Çiçeğimiz bu şekilde. İplerimizi bakın temizledim. Hiçbir artık ipimizde kalmadı. Çok minnak, çok ciciloş bir model hanımlar. Şu kalan iki tane çimenimin çiçeğini de tamamlayıp gelmek istiyorum müsaadenizle. Evet arkadaşlar, ben kalan iki çiçeğimi de tamamladım. Modelimiz bu şekilde. Tasarımından dolayı Gamze arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Instagram sayfa ismi Gamze'nin Renkli Dünyası. Bunun gibi çok tatlı birçok modelini ve tasarımını bulabilirsiniz. Sayfasını ziyaret edebilirsiniz hanımlar. Gerçekten takibe değer bir arkadaş.
Oya bu şekildeydi. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Umarım severek işler, severek kullanırsınız. Gerçekten çok tatlı, tavsiye edebileceğim çok cici bir model hanımlar. İsterseniz sade yazmaya da uygulayabileceğiniz böyle şirin bir model hanımlar. Umarım bir hatam, bir kusurum olmamıştır. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe Oyalım Instagram sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Takibe değer bulursanız hanımlar çok mutlu olurum. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.